Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ne habersiniz, iyi misiniz? Bakın, FNAF sevenler abone oldu bile. Like attı. Bugün sizlerle ne oynayacağımızı bilemiyoruz.
Roblox.
FNF atabiliriz, Brawl atabiliriz, Roblox atabiliriz.
Roblox.
Oğlum bu oyun ne lan?
Normal oyun.
Allah'ım ya. Arkadaşlar Roblox girdi. Giremedik, girdik. Evet şimdi arkadaşlar Roblox çoğunlukla sevilen bir oyun. Karakterimiz Roblox'lu. Roblox'ta ne oynasak bilemiyoruz. Su Parkı ne oğlum ya? Su Parkı ne oğlum? Böyle oyunlar mı oynanır ya? Kanalı benim değil bu arada arkadaşlar.
Benim oynadım. Allah Allah.
Arkadaşımın kanalı. Bakalım bugün ne oynayacağız? Bugün gibi tuvalet oynayalım. Tuvalet defense oynayalım. Evet, çok bir şeyimiz yok ama yapacak bir şey de yok arkadaşlar.
Bu arada Ali
Hesap göstereyim mi size diyeceğim de bilemiyorum. Size bir hesap vereyim mi ya? Verebiliriz. Bilemiyoruz. Arka bir girersen aga. Evet arkadaşlar, hileli bu arada Roblox. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Şimdi bir oyuna girerse telefon. Telefon diyorum, bilgisayar. Telefona çok taktım bu aralar ya. Taktım bu aralar. Ne yapak? Slime yapalım mı bir dahaki videoya? Bir dahaki videoya arkadaşlar 10 abone gelirse bir dahaki videoya slime yapacağız. Hele hele arkadaşlar. Eğer bu videoya 20 abone gelirse eğer, bakın 20 abone bile gelirse eğer, 20 like gelirse eğer, abone diyorum, çok özür dilerim.
Kulağım.
20 like bile gelirse arkadaşlar size gerçekten bakın gerçekten söz veriyorum, hesap vereceğim.
Evet,
Size gerçekten bir hesap verilecek.
Hem de Robux'lu.
%100 gerçek, kanıtlı.
Hem de Roblox'lu. Oh yeah.
Oğlum Trading Place'e giremiyoruz, bu ne? Evet.
Kimin hesabı bu?
Oyun çöktü. Aa, Trading Place'e gittik.
Küfür etme evladım. Küfür etme etme.
20 abone gelirse benim halayımı izleyin.
Ha?
Benim hareketlerimi izleyin.
20 abone gelirse size 50 TL dağıtıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir Berk arkadaşımız varmış. Diyor ki 20 abone gelsin 10 bin TL vermezsem şerefsizim dedi.
Param yok lan benim.
Yalan söylüyor arkadaşlar, Ferrari'si var. Oğlum bu nasıl bilgisayar lan? Senin bilgisayarın ölmüş. Bakalım şimdi. Evet, envanterimiz kötü olabilir ama
Bilgisayar o kadar iyi ki.
evet. Çoğunlukla yabancı oynadığımız için arkadaşlar iyi diye başlıyoruz. Küfür etme oğlum bak. Şimdi arkadaşlar biz games istiyoruz. Arkadaşımız games verirse elimizdeki çoğu şeyi veririz diyecektik. Evet dedi.
Yok ben gemimiz kalmadı.
Şarkısını seviyorum oyunun. Aa! Aa! Çok tatlı.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bunu almamızı istiyorsanız 20 abone verin.
100 abone gelirse herkesi Sinister'da atacağım.
100 like aynen. Oo.
Yorumlarda benim ne oldu?
Sell yapalım. Şimdi bu 180'de biz bunu 150'ye koyalım be. Güzel, güzel satılır bu. 150'ye alırlar bunu. Tamam. Koyalım bir. Ondan sonra bu 20'ye koyalım.
O 150 50 sene onu yaptıktan zengin
Bunu mu? Peki. Bunu satmama kararı aldık. Aga değeri yok lan bunun. Biz bunu bir 20'ye koyalım mı?
He bakalım ya.
Tamam, biz bunu bir 5'e koyalım. Mesnatı.
İnşallah alırlar 150 olur.
Aga ya.
150.
Yusuf sen bize bunu sattırmıyorsun ya. Var ya. Neden sattırmıyorsun lan?
Benim en iyi yaşam.
Lan daha iyilerini alabiliriz.
Sata sata.
Size bir şey diyeyim mi? O 150 elmas.
70, 75'ten 5 elmas çıkarttım oğlum.
150 elmas sattınız.
Oğlum satma satma.
150 elmas.
Lan oğlum.
Satma oğlum satma.
Daha iyisini alırsın lan.
Satma.
Adam deli ya.
150 elmas sattım şeyin değeri 12 elmas.
Her şeyini satın.
He?
150 elmas sattım şeyin değeri 12 elmas. Allah helal olsun.
150 elmasa ben koymuşum lan. Sadece benim var. Abi de 50 elmasa koymuş.
Ya alma bence. O toksik 25 elmas.
Oğlum 26. Toksik hangisi seninki?
Yok.
Hayır, bir tık güçlüsü.
Bir tık güçlüsü. 26 bence 25.
Yani bunu alamazsınız.
Bu değil mi?
Ya.
Aa bir şeyimizi sattık. 37 elmasımız oldu.
Alsın lan toksiği.
Toksi bunu.
Hı.
Bence almayın. Daha iştirak yaparsınız.
Bence al.
300'ü satan var.
Neyse alma alma.
Şimdi aga.
Size satan mı var?
Evet. Şimdi Green Lazan iyidir.
Ya. Oldu 699 lira bence biraz ucuz.
Ne oldu lan?
Şimdi arkadaşlar ben burada bir videoyu bölüyorum 2 dakikalık.
Doğru.
Oyundan bir çıkış yapacağız.
Aynen. Ondan çıkabilirsek.
Şimdi arkadaşlar 2 dakika sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz maalesef. Çok talihsiz bir olay oldu. <clears throat> Berk arkadaşımız çok kötü rahatsızlık geçiriyor. Şu anda kusuyor. Videoyu burada kapatacağız. Yarın yeni video gelecektir.